Hadi başlat.
Başlattım kanka.
Her... <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şems Tamar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Ee, YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta görmüşsünüzdür belki arkadaşlar. Hayat hileleri yapıyorlar işte böyle. Oğlum etiketi unutmuşuz lan. <laughs> Her neyse arkadaşlar bakalım bunlar gerçekten doğru mu? Sizlere bunları deneyeceğiz. Bir sürü malzemeler aldık. Çaktırma, bayağı para gitti de. İşte bu tarz arkadaşlar balon aldık. İşte selpak falan. Ee, limon. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini isterseniz part şekilde yapacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir de ne tür videoları çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilk hilemiz balon var arkadaşlar bir elimizde. Bir elimizde de limon. Ne yapacağız? Arkadaşlar lamon... Lamon ne lan? Balon.
İngiliz olduğumu belli etmemeliyim.
<laughs> Lamon. Balonu şişireceğiz arkadaşlar. Limonlu sıktığımızda balon patlayacakmış. Ben pek inanmadım ama. Ozi bıçak getir bir.
Hemen
Balonu ben de şişireyim arkadaşlar. Bakalım olacak mı deneyeceğiz. Anam!
geçebilir miyim?
Arkadaşlar bu arada da
Vay.
Dur ben bıçak getireyim.
güzel bir yavru sahiplendik bu arada. Çok tatlı pitbull arkadaşlar.
Adı ne?
Adı Hades.
Vay.
Siyah olduğu için çok tatlı arkadaşlar.
Çok yaratıcısın kanka.
Aşırı tatlı ama çok ağlıyor be.
Siyah ol.
Bakın arkadaşlar şöyle bir koyayım. Bak. Annesi öldüğü için arkadaşlar biberonla besliyoruz. Hadi sana elveda. Babanı öp bakayım. Öp babayı. Babayı öp.
Kırr.
Al bakalım.
Kızım gel bakayım kızım.
Hani dövüşçü olduğumu bilenler de bilir nasıl bıçak kullandığımı.
Ya ya Şems Tamar neler yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Vay Şems Tamar sekiz.
Evet.
TikTok hareketleri diye Şems Tamar bizi etkiliyor.
Nusret.
Nusret de kanka.
<laughs> C S N buradan selamlar.
Evet. Şems Tamar şişiriyor.
Tamam şimdi yeter.
Şems Tamar balonu bir ünlüye benzetiyor. Hangi ünlü balon acaba?
Yorumlarda belirtin.
Acaba?
<laughs> Hazır mıyız? Bence olmayacak. Sence Mami?
Kanka sanmıyorum.
Ozi?
Ben de sanmıyorum.
Hazır mıyız?
Dümen gibi geldi. Dene kanka bakayım.
Hani oğlum? Bu ne oğlum?
Kanka sanki onu kabuğuyla yapıyorlardı.
Oğlum yıkadım ben bunu.
Kanka
Bakalım.
Sen kabuğuyla yapıyorlardı lan orada.
kabuğuyla yapıyorlar. Sen
Kabuğundaki su.
Harbi mi?
vallahi.
Ka portakalın kabuğundaki suydu o.
Kanka yok limonun.
Su değil miydi bu?
Kanka yok yok sen tam tersi yaptın.
Çaktırma çabuk.
Balonu salata yaptın kanka.
<laughs> Bir daha deniyoruz o zaman arkadaşlar.
<laughs> Kabuğuyla yaptın. Aynen.
Aa!
Ananı sikeyim.
<laughs> Patladı.
Korktum.
<laughs> Bu yirmi saniye sonra patlıyormuş arkadaşlar. Evet oluyor. Bu hilemiz olmadı ama kabuğuyla herhalde. Kabuğunu bir de soyalım.
Aynen dur kabuğuyla deneyeceğiz.
Hazır mıyız? Bakalım. Hani oğlum? Hani oğlum? Olmuyor kanka. Olmuyor kanka.
Nasıl olmuyor kanka?
Aha.
Oluyor işte kanka, oldu işte bak.
Oldu lan.
Oldu kanka, harbiden oldu.
Ee, bence bunun olmamasının sebebini ben söyleyeyim mi?
Vay be. Alkışla.
Kanka yoksa sihirbaz falan mısın?
Ben biliyorsun onu.
Evet.
Bak mesela elimde bu var ya. Şimdi yok.
Artık yok. Oo, nasıl yapıyorsun Şems Tamar?
Nasıl kaybettim? <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci hilemize geçiyoruz.
Bize de öğret.
Evet arkadaşlar, ikinci hilemiz mumla yapılan bir hile arkadaşlar. Ee, mumla nasıl bir hile yapmışlar arkadaşlar, onu da şuraya ekliyorum. Evet. Bakalım bu gerçek mi, bizde olacak mı? Bizde de ne eksik şu an? Çakmak. Evet arkadaşlar. Aa, neyimiz eksik Muhammed?
Ne eksik kanka?
Çakmak yok.
Geldi.
Aha.
Çakmak geldi.
Aga bu prodüksiyon bayağı iyi ya.
Ya yapıyoruz bu işi ya.
Bir alkış istiyorum.
Alkış, buna bir alkış geldi geldi.
Bravo.
Evet arkadaşlar, şimdi bir mumu yakalım önce. Mami yaklaş.
Üf. Üf.
Kimse de yapamaz bunu ya.
Nasıl yapıyorsun kanka, anlatsana biraz. Nasıl yaptın?
Sonra bu meslek sırrı.
Onda başka bir videoda.
Evet arkadaşlar tekrardan. Dur. Oğlum olmuyor. Oğlum nazar değdirdim Muhammed.
İyi yanacak.
Heh. Şimdi arkadaşlar videoyu izlediniz zaten. Bunu deniyoruz. Bak.
Hazırım kanka.
Sen hazır mısın?
Hadi.
Üf. Hemen.
Oğlum çakmak yanmıyor ya. Fakirlik ya. Yanmıyor.
Kanka o, o hareketler sonra. <laughs>
Çakmak da alsaydınız keşke be.
Bir daha deneyeceğiz, bir daha.
Şems Tamar geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Ya bırak, yapmıyorum ben bunu. <laughs> Çakmak yok. Arkadaşlar şova gerek yok. Çakmak yanmıyor.
Oradan yak çakmak, gaza bas.
Oluyor aga. Oluyor aga. Evet arkadaşlar, üçüncü hilemize geldik. Hile değil, deney gibi bence bu. Bir izleyelim arkadaşlar. Bakalım arkadaşımız nasıl yapmış.
Tamam izledik, mükemmel yapmış.
Çok güzel yapmış arkadaşlar gerçekten.
Çok iyi yapmış.
<laughs> Heh. Şimdi arkadaşlar bakalım deneyelim olacak mı? Daha yeni çakmak yanmıyordu. Ozi gitti aldı. Sağ ol kardeşim.
Prodüksiyon çalışıyor.
Tamam, ne demek, rica ederim.
Deneyelim.
Her zaman.
Ee, ama evde denemesinler kanka, şimdi yanar manar.
Yanması için de. Evde denemeyin. Anneniz ağzınıza sıçar.
Biz sizin yerinize deniyoruz.
Heh. Biz sizin yerinize deneyelim arkadaşlar.
Evet yapıyoruz.
Sizler için her şey. Tamam, bakıyoruz olacak mı?
Oluyor.
Bizim olayımız da.
Vay.
Ne düşünüyorsunuz Şems Hocam?
Yasemin abla kusura bakma.
Olmuş. Gerçekten teşekkürler kardeşim.
Ama temizleyeceğiz.
Arkadaşlar annem bizi gebertmesin diye bu mermerde yaptık. Masada yapsaydım anneme masa almak zorunda kalırdım.
Aynen masada yaparsanız
Masada yaparsanız anneniz...
yani.
He. Arkadaşlar gerçekten oluyormuş. Güzel bir deney. Ama evde denemeyin sakın.
Ama mükemmel değil mi?
Bence on numara arkadaşlar. Bir alkış hak etti bence bu deney.
Ya aynen yani mükemmel.
Bakın arkadaşlar su su olan yere geldiğinde sönüyor.
Ya o ses.
Çok güzel değil mi?
Mükemmel. Peki bunu içmemiz yok mu Şems abi?
Mükemmel bir detay değil mi? Yok. Sen deneyebilirsin istersen.
Yok. Bunu, bunu ense atalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, böyle deneyin sonuna geldik. Evet arkadaşlar, dördüncü hilemiz ise arkadaşlar çok görmüşsünüzdür. TikTok'ta daha çok akım haline geldi. Bir izleyelim onu da. İzledik bakalım arkadaşlar gerçekten doğru mu?
Kuşum.
Sence olacak mı kanka? Ne, ne düşünüyorsun?
Çaktırma, ben bunu TikTok'ta denemiştim. Bilmiyorum acaba olacak mı?
Aa.
Acaba? Ya arkadaşlar işte suyumuz az kaldı. Cılar, duyarcılar gelmeden yapalım.
Bunu içeceğiz.
İçeceğiz, merak etmeyin.
Yalan, içmedik.
Yırtıldı.
Olmadı o bir kere. Peçete yırtıldı. Şunun adını.
Yırtıldı kanka. Dur bakayım. Şunu da deneyeyim şurasıyla.
Yırtıl dedin.
Onu da ekleyebilirsin. Heh. Evet.
Of.
A few moments later.
Tamam.
İşte tek kat olması lazım.
Tek kat kanka. Tamam. Oldu. Herhalde. Deniyoruz.
Suyu nereye dökecek?
Bir fail mi geliyor yoksa?
Hazır mıyız?
Değiliz.
Bir alkış isterim ama bir alkış isterim.
Bravo.
Bir alkış isterim. Ne sandın aga sen?
Ya.
Yapamayacak mı sandın? Evet arkadaşlar, şimdiki deneyimiz. Arkadaşlar bunu e, ilk önce içine bir su koymamız lazım. Bir su koyalım gelelim, hadi bakalım.
Doldur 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 doldur.
Patlayacak kanka.
Ya bayağı doldurman lazım hadi. Olması için full dolu olması.
Patlayacak.
Patlamaz.
Vallahi patlayacak.
Patlamaz.
Tamam mı?
Yok.
Patlarsa.
Sıçtık.
Tamam mı?
Biraz daha olsun.
Oğlum patlayacak.
Yeter.
Evet arkadaşlar, suyu doldurduk şöyle. Bayağı doldurduk yani, patlayacak gibi. Üstünü bir silelim. Islaklıklar kalmasın, bantlayacağız. İyice silelim arkadaşlar.
Patlayacak şimdi.
Arkadaşlar ben bunu bir bantlayayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bakalım olacak mı? Şöyle. Buradan değil mi?
Aynen.
Eyvahlar olsun. Bir, iki. Ananı satayım. Ananı. Oğlum oldu lan. Lan.
Allah seni ne yapmasın. Allah seni ne yapsın.
Çeksene. Her yerim mahvoldu.
Her yer ıslak.
Annem izlememesi lazım bu videoyu. Ozi hemen temizle Ozi.
Temizlik başlasın. Bakayım.
Ben de dedim ki niye patlatırken patlatıyorum dedim.
Wow.
Sen ben ne olduğunu şaşırdım ama.
Şems Tamar eve havuz yaptın.
Çaktırma.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ortalığın anasını ağlattık arkadaşlar. Annemin izlememesi lazım bu videoyu. Annem gelmeden de Ozi burayı temizlememiz lazım. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer on bin like gelirse bu serinin devamını çekeceğiz arkadaşlar. Ee, abone olmayı da unutmayın bu arada arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Çok güzel videolar sizleri bekliyor arkadaşlar.
Bravo.
Bravo.
Görüşürüz arkadaşlar.
Güzel mi?
Mükemmelsin Şems abi. Nasıl yapıyorsun? Biraz anlat tamam hadi hadi.
Kanka bu vallahi yani elimde değil, anladın mı?
Peki, peki kızlar eklesin mi Instagram'dan?
Bak gerçekten elimde değil. Kızlarlık bir şey yok.
Instagram falan ha? Evet, tamam.
Çaktırma oraya sen. Instagram'a ekliyorum ben buraya. Eklemek iste. Arkadaşlar Instagram'da da çok aktifim. Oradan ekleyebilirsiniz. D M kutusuna bakıyorum.